Arkadaşlar bugün bu sandık açıyoruz. Oy destansı. Uy gizemli. Oh yeah. Ya. Neyse. Bir tane daha açıyoruz hadi. Ah be. Ondan sonra efsanevi açacağız. İnşallah güzel bir şey çıkar. Of ya. Arkadaşlar hazır mısınız? Geliyor. üç, iki, bir. Hadi bakalım ne çıkacak ya. Bu ne ya? Of. Neyse arkadaşlar böyle bitirdik buraları. Şöyle. Oha. Çok iyi. Bakalım şuralara. Yok burada bir şey. Herkese görüşürüz arkadaşlar.